Herkese iyi akşamlar. İstanbul gene bozdu, hava soğuk. dört dereceler. Daha da soğuyabilir. Hafif kar da atıştırdı bugün. Neyse. Hadiseyle geziyoruz. Çok çevik bir köpek. Dün çıkaramamıştım. Biraz rahatsızdım. Bugün enerjiyi patlatmış ama aldık enerjiyi. O anda video yapamadım çünkü tutamıyorum. Çok çevik, çok. Yani çok atak bir köpek. Onu bir gün size göstereceğim de. Hadise çok atak, çok çevik. Zaten anlayan anlar atletikliğinden. on beş aylık oldu. on beş on altıncı ayında hemen hemen. Atletikliği fena. Arka basar olsun. İyi bir dişi oldu. Artık hissediyorum iyice yavaş yavaş kalınlaşmaya başladı bir dişi olarak. Ama iyi bir köpek. Haydi bakalım. Aferin. Atak. Hep atakta. Hep atakta. İstemiyor gitmemi. Gezmek istiyor. Hep at. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Hep sakin tenkit yapıyorum ona. Çünkü çok atak bir köpek. Yani boş bulunduğum an e, beni çok kötü çekiyor ve yani kolum burkulabiliyor. Mesela şimdi motor geliyor, tutacağım. Hadi gel. Bak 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 kim geldi. Bak bak kim geldi. Koş koş, kim o? Kim o? Hadise bak. Kim o? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Koş. Kim o? Kim o kızım? Koş. Haydi gel. Haydi gel. Kim girdi oraya? Şimdi bizim oraya motorcu girdi. Bakalım ne yapacak? Yavaş. Ya şu bilen biliyor zaten ataklığını. Yavaş.